Konutun başına yaptığımız bu evin son hali. Ev midir yoksa şey midir? Şöyle meyil verdik soldan sağa doğru, kapının üstünden öbür tarafa, batıya doğru. Aynı meyili bu tarafta da verdim. Aha. Bu tarafta da şey var. Hele bunlarda bir bir şey yaptığımız yoktur. Kum gelir bu arada. Kumumuz bitti. Akyaka'dan sipariş verdik. Çamçavuş'tan kum geliyor. Bir kamyon. Önceden üç mükaf getirmiştik. O bitti. Ondan önce de şurada biraz vardı. Geçen seneden kalan. O da bitti. Dolayısıyla artık biz de mecburen bir kamyon kum siparişi verdik. Ben de e, bir aydır bununla uğraşıram yaklaşık olarak. İzne ayrılmıştım. İznimi bunu örmekle kullandım. Öyle bir şey oldu. Şapka da böyle niye böyle durur? Ha, böyle bir düzgündür. <laughs> Neyse. Hele kum gelsin, kum dökülürken de çekebilirim belki. Şu anda geliyor. Araboğlu Has Market. Kullanan Kenan Öztürk. on beş bin T L'ye bir kamyon kum getiriyor. on sekiz mükaf. Mükafı sekiz yüz T L'dir. Toptan olduğu zaman böyle farklı olabilir belki. Şimdi oradan dönüş yap. Heh, arka arka gel diyeceğim. Dedim yani. Buradan geç Methan'a da söylemiştim o şekilde gelsin. Çok güzel. Bu kamyon sanki eski kamyon değil ya. Sanki yenilenmiş kamyona benziyor ama. Baksana onun, bunun ışıkları da var. Arkada yanan.
Heh, aferin, o şekilde gel. Devam et, devam et. Buraya tökülecek. Yani istikamet veririm ki buraya gelsin. Bana doğru gel. otuz altı A V sıfır otuz altı. Gel, çok güzel. Oo, çok süper. Biraz daha gel, biraz daha gel. Hop.
Selam aleyküm.
Ay aleykümselam Kenancığım.
Nasılsın emirim?
Merhaba kardeşim.
Evet, çek şurada.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi, Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ olasın, sağ olasın. Niye böyle geç kaldın biz?
Emir ya gidemedim, işlerim vardı. Ben bir Kars'a gittim geldim.
He, sin, sin.
Mangal tohumları vardı, onların aciliyeti vardı, onları aldım. Daha sonra
Evet. Ay Kenan, kaç mükafat atabildin?
Allah on yedi on sekiz civarıdır.
Öyle. <laughs>
Ee, Emi takipçin çoğalır bu günler bakın.
Senin sayende.
Takip, takip edirəm seni.
Senin sayende. Evet, tam da yağmur yağır.
Ben görürəm.
Bak, dikkatli ol.
Aya yaksın yaksın ya. Acayip yağmura ihtiyaç var oğlum.
Evet evet. Vallahi yağmur başladı.
Hayırlı yağmur yetişsin ya Rabbi.
Kaldırana kadar yağmurdan etkilenecek. Ama temiz kumdu o metan. Tam sıva kumunda ha.
He. Ben özün sıvakımı bunu.
Tabi. Bunu sıvamamız lazım da. Alttaki kum var ya. Önceki kum.
Takip
Ha, o tam sıva kumu değil. O mesela biraz karışık çakıllı makıllı kumdu.
Bir şey deme, bir şey deme. O bilir işini. O hepsini bir araya boşaltsın. Mesela yağmur yağarsa o ahırın kapısını da açık koyarsan keçiler şey yapar. Ay maşallah. Heh, çok güzel oldu.
Kamyondan bir tane de alacağım.
Alın mı bir tane sana kamyon?
Tabii.
<laughs> Demir mi olsun yoksa plastik mi? <laughs>
Ay birlere de.
Hele dur. Kum vallahi süper kumdu. Kullanmaya başlarken de oradan başlayak. Ne ama yağmur başladı. Ta ne zamandır yağmur da yağmur da. Onun o arka kısmını kapısını herhalde kapatmayacak. Sen gitme. O oraya iliştirdi demek ki şeydir. O şekilde durur.
Durmuyor. Kaldıran da ilişmesin diye öyle.
Elə mi? Aya Kenan maşallah çok güzel kumdu bak.
Abi o eğitim.
Sağ olasın.
O inceden almıyor. O uzun.
O önceden üç mükaf getirmişti. O biraz çakıllı falandır. Bu tam böyle sıva kumudur.
Yok yok. Tamam. Sonra çatal var yapmaz. Sonra.
E sen bu kamyonu yenileyipsen mi?
Değiştim de.
Hayırlı olsun. Çünkü ben o ışıklarından fark ettim. Baktım bunları. <laughs>
O bu kırk ayakta büyük.
He.
Büyük buranın.
Elə olduğuydu da.
Belki değil. Ağır da alemde değil mi?
Vallahi ahırı bitirmişik. Ee, ama içine sadece keçiler var. Keçileri kullanırıq. Keçileri salırıq. O da görmür, doğanlarda otlayırlar.
Yerin çok iyi.
<laughs>
Bunların kıymetini. Haydi Allah hayırlı uğurlu etsin.
Çok sağ ol. Atana, anana rahmet. Allah razı olsun.
Bunu sürmek de zor da.
Yok, hayat çok basitti. Alışmakla da mesela şimdi traktöre minirsen onu sürürsen ya alışırsan.
Ne uzunluğunu değil ama. Çift dönem mi?
Uzunluğu da sıkı değil.
İki saat mi?
Yok yok, bunların dönüşü de çok basitti.
Ay,
Şeyseydi. <laughs> Ha?
sen bilirsin bunu. Ben ustadım.
Ben şimdi kullandığımda askeriyede bu tip çeşitlerin hepsini kullandım. Ben şeylere öğretirdim. Ee, bazı askerlere şey verirdik. Ehliyet verirdik. Askeri ehliyet. O zaman bunu, bu tip şeylerde de e, kullananlara e, sürdürme <laughs> imkanı vermeden önce kendimden sürürdüm.
Yavaş yavaş.
Oradan bilirim. Ha bu ahırın kapısını açık koy, gelip elələrsə toyuq cücə və keçilər içəri qaçsınlar. Bir çay qoyun çək ya. Yağmur başladı.
He. Doğukan da işte ne?
Doğukan yok, gitti eve gitti. Maşallah, maşallah, subhanallah. Şimdi yıldırımları bekleyelim arkadaşlar. Hangi arkadaşlar? Bugün iki Mayıs iki bin
yirmi dört.
yirmi dört.
Çift aylar.
Yaklaşık dördüncü ayın ilk haftasında mı ne yağmur yağmıştı? Ondan bugüne kadar yağmur yağmırdı herhalde. Keçiler nereye gitmeye çalışırlar ya?